Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben dünden beri bir taraftan kargolarla bir taraftan da toprak değişimleriyle saksılarımı düzenlemeyle uğraşıyorum. Birkaç tane daha kaldı. Her zaman gelemediğim için sıkı olanları biraz seyrelttim. Bu türlerimi de yeni aldım inşallah. Bunlar da çoğaldı mı bunları da satışa koyarım. Bugün Leyla Hanım'ın kargosunu hazırlayalım. Leyla Hanım'a gitsin bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek bunu önceden söktüm. Oraya koydum yerine. Şu pembe aşkın gözyaşını vereyim. Örtücü tür istedi kendisi. Örtücü türden bol bol koy abla dedi. Çekirge Hanım. Ay, nereye gittin? Bu güzellikten koydum. Bundan koydum. Şu örtücü türleri. Şunu. Şu da öyle güzel renklendi ki. Kıyıları böyle oyalı gibi oldu. Şu örtücü türleri. Bunları dedim hazırlayayım. Bundan biraz daha koyacağım. Hazır buradayken şunu da çekeyim. Bu da çok güzel oluyor ve çok çabuk da ürüyor hemen Leyla'cığım. Bu da variegateli. Şu güzellikten. Başka. O başlangıç seti istedi. Bunları falan hep dün yeniledim. Çok güzel oldular. Kızlarım. Topraklarına adapte olsunlar. Oy benim. Başka bir tür. Bundan sıralamada sen varsın. Sıraya göre çekeyim diyorum. Bir de tabii köküne göre. Şunu alayım. Şu üçünü bir koyayım yerine.
Şu sarı sarı açan kızımdan sıra buna geldi, değiştirme sırası. Ama çok sıkışık. Çok sıkışık, onları da ayıracağım. Böyle bebek şeylerin de. Bu şimdi 5,5'luk saksıdan, yani dolu dolu 5,5'luk saksılık. Şu kızımdan istedi. Bunun dibinde yoksa. Ay maşallah. Köyün havası sert arkadaşlar. Gerçekten sert. Şu kızımdan şöyle. Her şeyler de çıkmış dibinde. Heh. Bir tane örümcek semper gözüme takıldı. Senin bebeğin var mı ki? Şurada bir tane. Bundan. Bu başka, bu başka. Evet, bu tırnaklı olan. Balde çekeceğim. Dün ben balde düzenlemiştim ama onlardan vereyim. Şurada bir tane şu kızımdan var. İki tane bebeği gelmiş üstte. Komşum geldi, durdurmak zorunda kaldım. Şuradan yine devam edeyim. Şu baldiyi vereceğim. Böyle gezerken pek aklıma gelmiyor. Ama sonradan diyorum ah şunu vereyim, bunu vereyim. Şunu unuttum, bunu unuttum. Küba keki vereceğim. Küba kekiğinden tekrardan kesip kesip aşılamam lazım. Küba kekiğim tükenmek üzere. Başka buradan ne vereceğim? Bunlardan verdim. Heh, tamam.
Şu büyük olanı vereyim. Şu örtücü türden de vereyim ona. Bu da değişik bir örtücü tür. Şundan çelik vermek zorundayım. Çünkü köklü pek kalmadı mı diyeceğim ama çıktı be. Çıktı çıktı şansına. Evet. Kivi. Her yeri dağıttım. Şuradan sedum clavatum vereyim. Burada. Şuradaki ha bundan vermiştim sahi. Şuradaki kalan şuradan vereceğim bir de. Bu da değişik bir şey. Bu da değişik kalan şu. Bunun rengi de çok tatlı. Bunun kenar yaprakları böyle sürmeli sürmeli oluyor. Gel bakalım güzel kız. Ha, ona şundan bir tane daha verecektim. Şunu da vereyim. Ay, say burada değildi bunun. Kasası buradaydı. Sobayı yakıyorum arkadaşlar burada. Bu sabah üzerine ekmek de koydum. Ay değmeyin keyfime. İnsan özlüyor. Tost makinelerinde yapsan ne kadar yapabilirsin ki? Ama sobanın yeri başka. Tabii biraz da yakması zor ama olsun. Buz çiçeği kızımdan koyayım. Şu muz biri Yunus sukulent, biri muz sukulent. Leyla Hanımcığım.
Variegateleri seviyor demek ki. Şu variegate buz çiçeğinden de göndereyim. Bundan. <clears throat> Buraları yaymışım. Bunlar gidecek. Bu buz çiçeğini de yola yola. Garibim. Şuradan bir tane mendoza çekeyim. Hop, köklenmiş. Oy benim kuzum. Hemen de köklenirmiş. Başka dışarıya gideceğim. Komşumuzun tavukları bak. Bıdır bıdır. Ha bak bu da lila rengi açıyor. Bundan da vereyim. Bu buz çiçeği de lila rengi açıyor. Şundan da bir dal göndereyim. Tam, tam tutma zamanı. Normal bunun pembesi oluyor ama fuşya gibi pembesi oluyor. Bu da lila rengi açıyor. Sağ olsun bunu bana arkadaşım gönderdi. Güzel çiçeklerimdeki. Sarı buz çiçeğini de ondan edinmiş oldum. Bazen böyle arkadaşlarla biz birbirimize paylaşım yapıyoruz. İyi oluyor. Onda olmayan tür, bende olmayan tür. Bazen öyle yapıyoruz. Çok iyi oluyor birbirimize destek. Şu özel tür kaktüslerden de vermek istiyorum. Eyvah eyvah. Tabii ki bunları sonra gelip sökmem lazım. Evet, öyle yapayım. Bunları sonradan ekleyeyim. Onları sonradan ekleyeyim. Zaten normalde yapamıyorum. Hem çekip hem onu anlatıyordum. Tavuk, komşumun tavukları burada bıdır bıdır geziyorlar böyle. Bir de güzeller maşallah. Bu şeyi çektikten sonra hiç dokunmadılar. Hiç de isteseler girerler aslında da. Girmiyorlar yani. Şu güzellikle size veda edeyim arkadaşlar. Gerisini kapattıktan sonra çiçeğini yediğim şuna bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Rabbime emanet olun. Leyla Hanımcığım sen de iyi günlerde, huzurlu günlerde büyüt inşallah. Görüşmek üzere.